En önemli şey çocukla kurduğumuz ilişki. İlişki güçlüyse o çocuğa ömrünün sonuna kadar psikolojik anlamda hiçbir şey olmaz. Bu kadar da böyle garanti. Anne babaların çocuklarla oyun oynarken yapmaması gereken en önemli şeyi söylüyorum şu anda. Çok önemli bir işim var benim, gitmem gerekiyor. Sen beni burada bir 5 dakika bekle, 10 dakika, hatta yarım saat bekle. Kendin ne hissedersin? Direkt hissettiğin duyguyu söyle bana.
Psikolojik sorunların, bu kadar net konuşuyorum, temelinde sevgisizlik ve ilgisizlik yatar. Sevgi
Şimdi Çağla'cığım, oyunun çocuğun hayatında çok büyük bir önemi var. Bugün de onu konuşacağız. Ben anne babalara biraz önerilerde bulunacağım ama böyle hap bilgiler vereceğim. Bu hap bilgileri kullanırsanız çocuğunuzda ayrılık kaygısı mı var? Oyunla yenebilirsiniz. Oyun oynayarak, bu kadar basit. Aslında terapilere getirmenize bile gerek kalmayacak bir kurtulma noktası bu oyun. Yani öyle bir şey ki hep şöyle geliyor bana danışanlarım. İşte eteğimden tutuyor, ben bir yere giderken beni bırakmıyor, ben de geleceğim diye anne arkamdan ağlıyor. Ayrılık kaygısı yaşıyor çocuk. Çocukla bunu oyunda çözebilirsin. O kadar basit bir şey ki. Ama oyunu çok ihmal ediyor bizim anne babalarımız. Şimdi buradan karalamak gibi de olmasın ama oyun oynamaya sabırları ve yürekleri yok aslında. Çok sıkılıyorum diyor. Oyun oynamayı bilmiyorum diyor. Sizin de keyif aldığınız bir şey seçin. Ya saklambaç olabilir bu. Küçük bebekse CE oyunları mesela ayrılık kaygısına çok iyi geliyor. Çünkü kayboluyorsunuz, CE diyorsunuz, yeniden geliyorsunuz. Şöyle bir mesaj veriyor orada çocuğa CE oyunu. Annem yok, gitti ama her gittiğinde yeniden geldi. Demek ki annem her gittiğinde yeniden geliyor. Yeniden her geldiğimizde de onarılıyor çocuk. Gene oyunların içinde de aynı şekilde. Çocukla kurulan ilişki en büyük şey. En önemli şey çocukla kurduğumuz ilişki. İlişki güçlüyse o çocuğa ömrünün sonuna kadar psikolojik anlamda hiçbir şey olmaz. Bu kadar da böyle garanti konuşuyorum. Çünkü çok önemli bir şey ebeveynle kurulan ilişki. Anne babayla güçlü bir ilişkisi varsa bu çocuğun, çocuğun başına psikolojik olarak hiçbir şey gelmez. Anne babayla bağ kopuksa ne yapacağız? Oyunla güçlendireceğiz işte o zaman da. Sevdiğiniz bir evcilik oyunu oynayabilirsiniz, hiç fark etmez. Saklambaç oynayabilirsiniz, hiç fark etmez. Önemli olan orada dokunduk mu? Temas ettik mi? Gözünün içine baktık mı? İstediği o heyecanı onunla paylaştık mı? Ya da işte ben resim yapmayı çok seviyorum aslanım diyen anneler var. O zaman resim yapın çocuğunuzla. Resim yaparken duygularınızı paylaşın. Şunu unutmayın ama. Sizin hoşlanmadığınız bir oyunu sırf çocuk istiyor diye oynarsanız çocuk bunu da hisseder. Bağınız kopukken daha da kopuklaşır. Annem beni istemiyor noktasına varır. Onun için bu noktalar çok önemli. Çocukla oyun oynarken bir, o zaman benim de keyif aldığım, beni de mutlu eden, benim de zevk aldığım bir oyunu dahil etmem lazım. İki, dokunma.
3. Temas. 4. Göz kontağı. 5. Duygusunu paylaşmak. 6. Heyecanını paylaşmak. Bunlar oyunun içinde en çok dikkat edeceğiniz noktalar.
Yani duygu olmadan oynanan bir oyunun hiçbir faydası yok diyebilir miyiz Aslı Hanım?
Tabii tabii, duygu olmazsa zaten o oyunun amacı duyguları paylaşmak. Çocukla olan etkileşim, onunla kurduğumuz ilişki. Duygu olmadan hiçbir şey olmaz ki. O orada önemli olan o duyguyu paylaşmak. Bir de yapılmaması gereken çok önemli bir şey var oyun oynarken. Bence en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani önemli olan o duyguyu paylaşmak diyoruz ya hani. İşte çocuğu onaran şey zaten annenin babanın çocukla oyun oynarken istediğimiz şey ne? Çocuğun bazı semptomlarını yani belirtilerinin onarılması. Çocuğu onaran şey oradaki kurduğumuz ilişki. O ilişki neyle kuruluyor? Paylaştığımız duygularla kuruluyor. O yüzden duygu çok önemli. Yapılmaması gereken bir şey var oyun terapisinde. Zaten bunu yapıyorsanız oyunu falan hiç oynamayın. Oyun terapisi değil bu arada, yanlış söyledim. Anne babaların çocuklarla oyun oynarken yapmaması gereken en önemli şeyi söylüyorum şu anda. Telefonum çaldı, çocukla oyunumu böldüm. Çünkü patronum arıyor. Telefonum çaldı, çok önemli bir konuda arkadaşımla konuşacağım, oyunumu böldüm. Böyle yapacaksanız zaten hiç oynamayın o çocukla. Çocuk zedelenmişken, semptomları varken, tırnağını yiyorken, ayrılık kaygısı yaşıyorken, işte kardeşini kıskanıyorken bu davranışınızla bu semptomlar iki katına çıkacak. Yani ben seninim şu anda mesajı vermeniz gerekiyor çocuğu onarmak istiyorsanız oyunla. Ben şu an sana aitim. Bütün varlığımla, bedenimle, duygumla, düşüncemle, hareketlerimle, her şeyimle seninle bir şeyler paylaşacağım. O zaman ancak çocuğa iyi gelebiliriz. O zaman kaygılarından, endişelerinden ya da işte dikkat çekme arayışı içinde olan bir çocuğun bu semptomundan ancak o zaman ve o zaman normale dönüştürebiliriz bu çocuğu.
Peki anne babalar çocuklarla beraber oynarlarken bir şekilde oyunu yarıda keserlerse nasıl bir sonuç alınır? Nasıl bir etkisi olur Aslı Hanım?
Hemen şöyle söyleyeyim Çağla'cığım. Ben şimdi seninle video çekiyorum değil mi burada? Sen bir emek harcıyorsun benim yanımda, bunlarla uğraşıyorsun, işte ışığını ayarlıyorsun, heyecanlısın, güzel çıkacak mı, montaj yapacaksın vesaire. Ben sana şu an desem ki Çağla bir dakika çok önemli bir işim var benim, gitmem gerekiyor. Sen beni burada bir 5 dakika bekle, 10 dakika, hatta yarım saat bekle. Kendini ne hissedersin? Direkt hissettiğin duyguyu söyle bana. Nasıl hissedersin kendini? Bu kadar, nokta.
Değersiz.
Çocuğun kendini değersiz hissetmesi tüm semptomların başlangıcı için yeterli bir duygudur. Kendini değerli hissettirmek gerekiyor çocuğa. Bunu da onunla dediğim gibi paylaşım yaparak, yani telefon çalabilir, Şunu yapın telefon çaldığında. Patronum arıyor. Ama sen şu an benim için her şeyden kıymetlisin. Bu sana ayırdığım zaman. Çat, kapattım. Telefonumu koydum. Çocuk diyecek ki, aa ben annem için gerçekten çok kıymetliyim. Ben annem için çok özelim. Sevildiğini davranışınızla göstermiş olacaksınız. Çünkü seni çok seviyorum sözleriyle davranış örtüşmüyorsa, yani ben seni çok seviyorum anneciğim deyip telefon çaldığında bir dakika bekle anneciğim deyip onu ikinci plana attığında sözle davranış birbirine örtmüyor. Örtüşmüyor. İkisi birbirine eşlik etmiyor demek. O zaman çocuk bocalayacak yine. Yani gene zaten bocalamış bir çocuğu onarmak için oturduğumuzda gene kaygı verici şeyler yapmış olacağız. O yüzden tam tersi. Kapı mı çaldı? Yani evde başka biri varsa kapıyı ona açtırın. Ya kapıyı açmak için bile o çocukla o oyundan kalkmayın. 15 dakika hedef koyduysanız, 20 dakika hedef koyduysanız, küçük çocuklarda zaman kavramı yoksa bir tane şu minik kum saatini göstereyim size. Şu kum saatini 3 kere çevirince oyunumuz bitecek deyin. Bir kere çevirdim oynadım, ikinciyi çevirdim oynadım, üçüncüyü çevirdim oynadım. Oyunumuz şimdi bitti. Bundan sonra anne işlerini yapabilir. Çocuk zaten göreceksiniz ki onu ayırdığınız zamanda benim söylediğim gibi bir davranışta bulunursanız çocuk ondan sonra siz kendi işlerinizi yapmaya gittiğinizde içi rahat olacak. Seviliyorum, özelim, değerliyim. Annem benden başkasını benim yerime, benimle aynı noktaya koymuyor. Ben en kıymetliyim. Seviyorum diyordu, davranışlarıyla da örtüşüyor sevgisi. O zaman tırnak yiyecek bir kaygıya gerek yok. Gece alt ıslatacak bir kaygıya gerek yok. Çocuklar bunları bazen istemli, bazen istemsiz yapar. İstemsiz yapmanın önüne de oyun oynamak geçiyor işte. Yani anne babanın çocukla kurduğu ilişki geçiyor. Dolayısıyla bu sizin elinizde. Hiçbir şey için geç kalmış değilsiniz. Bir yıldır böyle bir durum var. Şimdi başlasam geç mi? Asla değil. Hiçbir şey için geç değildir psikolojide, psikoterapilerde, kurulan ilişkilerde. 0-3 yaş bağlanma da çok önemlidir ama 3 yaşından sonra bağlanma sorunu olan birini onaramaz mıyız? Tabii ki onarırız. Nasıl onarırız? Gene ilişkiyle. Biz terapilerimizde de bunu yapıyoruz. Oyun terapilerinde. Ya da yetişkin biriyle terapiye girdiğimizde de kurduğumuz bağ o kişiyi onaran şeydir. Çünkü temelde kişiyi onaran şey sevgidir. Bütün hastalıkların ve bütün psikolojik sorunların, bu kadar net konuşuyorum, temelinde sevgisizlik ve ilgisizlik yatar. Sevgi görmüş ve ilgi görmüş bir insan kolay kolay bu noktada sarsılmaz.
Hatta Çağla'cığım bir sonraki videomuzda şöyle bir şey yapalım bence izleyicilerimiz için. Ben uygulamalı olarak anne babanın oynadığı bir oyunu, hatta bir düşüneyim, belki de kendi kızımla terapi odamda oyun oynayarak uygulamalı bir şekilde göstereyim size. Belki sizlerin bunu görmek daha çok işi kolay bir şekilde anlaşılmasına neden olur. Hem etkin bir şekilde görmüş olursunuz. Neler yaptığımı, hataları da orada göstereyim. Bu bir hatadır diye. Hani böyle olması gerekenleri de orada göstereyim. Uygulamalı bir şekilde belki de tanemi işin içine sokarak birlikte onunla yapabilirim. Bir sonraki videoyu da ona ekleyelim Çağla'cığım. Bence böyle bir şey yapalım. Hem pratik hem de hem teoride.
Herkes için çok daha yararlı olacaktır bu şekilde.
Evet, hem teoride anlatmış olduk. Bir de bunu pratiğe dökünce nasıl oluyor hep birlikte görelim.